Yani bunlara barış elçisi deniyor ya, barış güvercini deniyor ya, büyük düşünür, bilgi adam, filozof muamelesi yapılıyor ya bu alçaklara. Bakın yanına kimleri almış en son. Şu görmüş olduğunuz Ergin Atabey, şu alçak. Şu yanına alarak canlı yayın yapmış olduğu bu alçak on üç Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda Mavi Çarşı katliamını gerçekleştirmiş ve on üçü, on üç kadın ve çocuğu katletmiş bir alçaktır. Bu alçağa televizyonlarda yayın yaptırarak cezaevinden mesajlar yağdırıyorlar. Peki bir diğeri, Hamili Yıldırım, şu alçak. Kim bu biliyor musunuz? Tunceli'de, Erzincan'da, Sivas'ta, Bingöl'de tam kırk yedi askerimizi, polisimizi, korucumuzu ve sivil insanımızı katleden bir alçaktır. Cani başıyla beraber poz veren bu alçaklar Sözcü televizyonunun karaltı-, karartıldığı gün ekranlara çıkıyor ve cezaevinden bu aziz millete talimatlar yağdırıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu hale düşürmeye ve aziz milleti bu alçaklarla bu şekilde muhatap etmeye hiç kimsenin hakkı ve selahiyeti yok.